Ya bu oyun niye geçilmiyor ya?
Memati.
Seni seviyorum.
Bakmayı öğrendim elini tutabilmek için son bir defa boynuna sarılıp gitsem.
Yeter! Son bir kere daha.
Sabah uyandığında kendini nasıl hissediyorsun?
Sabah uyandığımda nasıl hissediyorum? O yastıktan kafamı kaldırıyorum efendim. Hani bakıyorum güneşe, evet diyorum, doğdu güneşim. Tık elimi yüzümü yıkıyorum. Güzel bir şarkı, güzel bir banyo. Üstümü başımı giyiniyorum. Sağlam bir kahvaltı. Modumu yakalıyorum tabii. Yani bu gidişat çok kötü gidişat efendim. Türkiye'nin ekonomisi...
Hastamızın durumu nedir doktor?
Maalesef göremeyecek.
Hiçbir şekilde göremeyecek mi?
Belki böyle yapınca gör, ben ne bileyim.
A T M'nin açılımı nedir?
A T M. Atatürk, Türkiye ve milleti.
Arkadaşlar, bu tramvay kaza yapacak. Beni gelecekten gönderdiler. Kaptan! Deli! Pardon. Öndeki aracı takip et abi.
Ne?
Öndeki aracı. Arkadaşlar, bir bisküvi versem bana yer verir misiniz?
Kamerayla çekeyim.
Pardon abi, buradan Amerika'ya nereden gidelim?
Amerika'ya.
Aynen.
Burada ne yazıyor?
Do not disturb, rahatsız etmeyin anlamında.
O zaman ben de sana do not disturb diyorum lan. Yürü git lan!
Merhabalar, siz tanıyabilir miyiz?
Ben bir şey rahatsız etmeyin, çay içiyorum bak, başkasına sorun.
yüz on sekiz milyar doları alacağım ve bu milletin a**ına koyacağım.
Yaparsın anam, yaparsın yavrucuğum, yaparsın.
Anne, anne, anne İrfan dayım telefonda. İrfan dayım, İrfan dayım. Al. İrfan dayım, alo de.
Alo.
Yok, kulağına tut.
Alo.
Ha?
Murat.
İrfan dayım.
Aga. Aga. Aga.
O ne kız? Anne.
Aga. Hani kız? Bu ne kız benimki?